Merhabalar kitap dostları. Atlas'ın Evreni'ne hoş geldiniz. Bugün size Dale Carnegie'nin Düşün ve Zengin Ol kitabından bahsedeceğim. Düşün ve Zengin Ol kitabının yazarı Dale Carnegie aynı zamanda bir gazeteci. Kitabın yazarı Napoleon Hill aslında bir gazeteci ve Dale Carnegie ile tanışıyor. Dale Carnegie o dönemin en zengin insanlarından bir tanesi ve e, hayatının yirmi senesini beş yüzden fazla e, çok başarılı ve çok zengin insanı ve şirketi araştırarak ve bu araştırmaların sonucunda bu kitabı yazarak geçiriyor. Kitapta genel itibariyle düşüncenin, düşüncenin ortaya çıkardığı fikrin başarı üzerindeki etkisi konu alınmış. Dale Carnegie'ye göre bütün başarıların çıkış noktası, başlangıç noktası arzu, aynı zamanda da tutku. Yani bir işe başladığınız zaman o işe duyduğunuz tutku ve aynı zamanda da arzu her şeyin ateşleyicisi oluyor sizin için. Dale Carnegie'ye göre arzuyu takip eden şey ise inanç. Yani arzuladığınız şeyi zihninizde canlandırıp onun olabilitesine inanmanız inancı oluşturuyor ve onun hayalini kafanızın içinde canlandırmanızı sağlıyor. İnançtan sonra gelen aşama kendi kendine telkin, yani bilinçaltıyla e, zihin arasında kurulan bir çeşit köprü ve e, bilinçaltında e, bu işi yapabileceğinize dair kendi kendinizi inandırmanız anlamına geliyor. Kendi kendine telkin. Bir çeşit motivasyon yani. Bir diğer aşaması başarının özelleşmiş bilgi. Yazara göre iki tür bilgi var. Bunlardan birincisi genel bilgi, diğeri de özel bilgi. Genel bilgi yaptığınız işle alakası olmayan genel kültür gibi düşünebilirsiniz. Diğer konularla ilgili bilgi sahibi olmanız. Özel bilgi ise sizin bizzat kendi işinizle, kendi branşınızla, kendi mesleğinizle alakalı olan bilgi. O yüzden e, genel bilgiden ziyade başarı için yoğunlaştığınız iş koluna, yani özel bilgiye ihtiyacınız olduğunu düşünüyor. Başarının bir sonraki adımı hayal gücü, yani zihnin atölyesi. E, kafanızın içinde kurmak istediğiniz geleceği, gerçekleştirmek istediğiniz başarıyı tasarlamanız, canlandırmanız anlamına geliyor. Çünkü dikkat ederseniz bugün imrenerek baktığımız ne varsa teknolojiler, başarılar, bir takım yenilikler, bunların hepsi çok eskiden hayaldi. Bir takım insanların kafasında hayaldi ve bu insanlar o hayallerin peşinden koşarak bunları gerçekleştirdiler. Başlangıçta hepsi kafalarının içerisinde bir kurguydu sadece. Bir sonraki adımsa düzenli planlama. Şimdi e, zihnimizde hayalini kurduk bir şeyin. Geleceğe yönelik bir plan yaptık.
E, yani bir hayal kurduk. Bu hayali planlara dönüştürmemiz lazım. Aşama aşama büyük bir parça halinde karşımızda duruyor. Ama bir anda oraya ulaşmamız mümkün değil. Bunu aynı çıkmanız gereken yüksek bir kat gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü, dördüncü kata çıkmak için bir anda yerden bir adımla çıkamazsınız. Merdivenin basamaklarını kullanırsınız. İşte bu her basamak birer plan, planla ilerlenebilecek bir şey. Yani birinci basamak için bir plana ihtiyacınız var. İkinci basamak için başka bir plana. Bu şekilde düzenli planlamalarla hedefinize ulaşmanızı sağlıyor. Napolyon Hill'in bir başka dikkatini çeken şey çabuk karar verme yeteneği, yani karar alma. Başarılı insanların birçoğunun çabuk karar alabildiğini, isabetli karar alabildiğini tespit etmiş. Bu noktada karar alma da, karar alma yetisi de insanların başarılı olmasına çok büyük bir etkiye sahip. Başarıyı getiren bir sonraki madde kararlılık. E, inancı güçlendiren aralıksız çaba olarak açıklıyor yazar bunu da. E, bu da aslında irade gücü. Yani kafaya koyduğunuz bir planınız varsa, bir hedefiniz varsa e, önünüzdeki plana kadar yani işlerinizi rutin bir şekilde gerçekleştirme, adım adım ilerleme ve bu yolda karşınıza çıkan engellerle mücadele etme anlamına geliyor. Napolyon Hill'e göre bir başka noktada bilinçaltının gücü. Ee, yani öğrendiğiniz her şey, okuduğunuz her bilgi, deneyimlediğiniz her tecrübe bilinçaltınızda depolanıyor. Orada dosyalanıyor ve yeri geldiğinde, ihtiyacınız olduğunda oradan çek- çekmenizi sağlıyor. Bu her zaman beyninizin gücüyle olmuyor yazara göre. Bazen de kalbinizle, kalbinizin sizi götürdüğü yere gitmeye çalıştığınızda aslında bilinçaltınız sizi yönlendirebiliyor. Ee, bu şekilde de bilinçaltınızda sizi başarıya götüren bir başka faktör oluyor. Bir de başarılı insanlarda bilinçaltıyla çok bağlantılı bir altıncı his mekanizması var. Onu da yazar şöyle açıklıyor. Şimdi insanlar bilinçaltlarını çok fazla beslediklerinde, çok fazla bilinçaltlarını yani zihinlerini doyurduklarında artık insanlar fırsatları ve tehlikeleri önden görebiliyorlar. Bu da şu şekilde, sizin içinizden bir güç, sebebini bilmediğiniz bir şekilde ya bir işten sizi uzak tutuyor olabilir ya da bir işe doğru sizi böyle e, itebilir. İşte bu noktada bilinçaltı aslında devreye giriyor. Yani daha öncesinden öğrendiğiniz veya okuyup da unuttuğunuz bir bilgi, bir doküman e, sizi herhangi bir fırsata ya da herhangi bir tehlikeye karşı aslında ikaz ediyor.
Bu noktada da öğrendiğiniz hiçbir şeyi, çok ufak bir bilgiyi de yabana atmamak lazım. Bu kitap genel olarak düşünce yapınızı, arzunuzdan tutun da e, altıncı hissinize kadar nasıl kontrol altına aldığınızda başarıyı yakalayabileceğinizi anlatıyor. Ama başarıyı, yani zenginliği sadece maddi olarak düşünmemek lazım. Burada zenginlik olarak bahsedilen şey e, hayaliniz, yani hedefiniz, karşınıza koyduğunuz her ne varsa oraya neyi koyarsanız o noktaya bu kitaptaki e, direktifleri uygulayarak ulaşabileceğinizi iddia ediyor yazar. Başarı konusunda meraklıysanız ya da e, hayalleriniz, hedefleriniz varsa bu kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Arkadaşlarınıza da bu kitabı tavsiye edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın.